Olsaydık güzel olacaktı biz bu adamı. Yalnız 112'yi de gördük ya. Biz bunu sollar mıyız lan şurada? Sollarız. Adamla kapışıyoruz. Aa. Arkadaşlar bravo bize.
Every night we go through the same thing that you want to save it for another. I can't want you.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ETS2'deyiz ve yanımızda Scania R580 tırımızla beraberiz. Bugün Trucks MP'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere banımız açıldı ve bugün şu şekilde göstereyim. Alp dağlarına tırmanacağız şöyle. Innsbruck'tan başladık. Şu yolları pek göstermek istemedim. Zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar bu yolları. Göstermek istemedim bu yolları şu şekilde. Burada bitireceğiz. Treat firması ne firmasında. Alp dağları buralar arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde. Yol ne alaka? Lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Gelme hocam geri geri. Ben varım. Ben geliyorum. Ona göre aklını alırım. Abi dakika bir gol bir, niye tıkalı bu yol? Dakika bir gol bir. Hadi bakalım. Niye tıkalı abicim bu yol? Bravo. Ha gitti, açıldı yol lan. Bas bas bas. Geri zekalı yüzünden kapalıydı. Kaydımızda başlamıştır inşallah. Tamam, bu da buraya geçti. Güzel. İki kişi gitti önümüzden, sakiniz. Burada pek sollama yapılacak yollar değil arkadaşlar. Bayağı bildiğin kıvrım kıvrım yollar. Şu şekilde map'ten de göstereyim bildiğiniz üzere. Bilmiyor olabilirsiniz ama gördüğünüz üzere kıvrım kıvrım yollar. Şuradan araçta navigasyon yok. Şöyle açalım. Şu şekilde. Şuradan da yardıralım hocam. Bas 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 bas. Jetçi olduğumuz belirtisi burada uçak var. Bakın arkadaşlar şuradaki uçağı boşuna koymadım. Jetçi olduğumuz anlaşılsın diye koydum. Hani aa gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpıldık çarpıldık mübarek. Çarpıldık kardeşim. Kardeşim ne yapıyorsun? Biz burada çarpılmışız. Adamın dünya umurunda değil. Biz şuradan chat'i açıp yazalım da yine sor diye. İnşallah bir şey yazmıyorlar da. Tamam güzel. Şuradan basalım. İnşallah banlatmazsın kanki, banlatma beni. Vermiyorum lan yol. Ne yapacaksın Mersol'u? Mersol'u vermiyorum yol. Vermiyorum lan. Geç lan arkaya, vermiyorum yol. Ne edeceğim? Seçtim. Siz bana vermezsiniz, ben de size vermem. Bu kadar basit. Hadi bak.
Burada da yavaşlayalım biraz. Daha demin kazada nasıl ölmedik lan biz, onu merak ediyorum. Yalnız viraj alışa bak. Ta nereden alıyoruz? Yalnız karşıdan biri gelse net ban yemiştik biz. 3 ay falan yerdik yine. Biz şuradan. Aa, burada yoktu değil mi la? Lan geçtik. Vallahi da geçtik. Kaçak geçtik hocam. Kaçak geçtik şeylerden. Mükemmeliz ya. Oha! La dorse. Gidiyor dedim. Adam geldi. Helal olsun. Büyük başarı hocam. Trafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Şu mavi araçlar MP'de olan insanların şeysi. Gördüğünüz üzere bayağı da kalabalık. Şuradan yardıracağız biz. Dorse de takılıyor ara ara şeylere. Demirlere. Gerçi burada navigasyona gerek yok. Zaten dümdüz yol gidiyoruz. Arkamız boş arkadaşlar. Eğer bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar buraya <clears throat> ağır yükle gireceğim. Hafriyatlı 27 tonla. O videoya da 15 like gelirse arkadaşlar buraya trenle gireceğim. Ona da 20 like gelirse çift dorseyle gireceğim. Artık her şeyi de sıraladık. Siz TMP videolarını sevdiğiniz için çekiyorum. Gece çekiyorum. Çok sevildiği için. Bu arada arkadaşlar Audi RS4 videosu patlamış bayağı, 55 görüntülenme olmuş. 10 görüntülenmesi falan vardı. Çok teşekkür ediyorum izleyen herkese. Canlarımsınız. Hocam biz niye yine durduk burada? Bir bakalım. Bakalım. Yok, bir şey yok ki, akıyor trafik. İlerleyelim biz de sonra söverler ha. Söverler möverler, sıkıntı olur sonra. Namus gider elde. Namus giderse namus gitmiş olur. Büyük başarı. Tırı da bastık, inşallah önü arkası bir yeri sürtmez tırı. Tamam, burayı da döndük. Yavaşlayalım. Duramadık. Vallahi da sıfır durduk. Helal olsun bana. Oğlum niye bu kadar yavaş gidiyorsun? Hadi hocam, hadi hocam. Bu biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Direkt editsiz göndereceğim sadece. Abone ol şeysi falan eklerim. Başka da bir şey eklemem diye düşünüyorum. Bir de ekliyormuş. Bizim introyu eklerim. Klasik. Bir de şeyi, abone ol butonu ekleyip gönderirim YouTube'a. 2K yüklenecek. Bayağı uzun sürer ya. Şu şeylerin kalitesini de güzel yapsalar güzel olurmuş bak. Ağaçlar mesela dandik gözüküyor bak. Şunlar kaliteli mesela. Şu ağaç bak göstereyim. Şunlar biraz daha kaliteli ama öbürleri dandik, iki boyutlu gibi. Şuraları da biraz dandik yapmışlar gibi. Şu ilerlere. Şuraları arkadaşlar. SCS biraz daha kaliteli yapsa güzel olurmuş.
Adama da tampon yapıyoruz ha. O bize çarpıyor. Ben öndekine çarpıyorum. Ne oluyor, ben de şaşırıyorum şu an. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Acelemiz var. Biz video çekiyoruz burada. İlerleyin hocam. Bir sıfırdan bakalım. Niye de kalıyor? Bakıyoruz. Oğlum mal mısın? Sollayıp gitsene sen bunlara. Mal. Ha şöyle ya. Sen ne sollar en oğlum? Mallıymış abi. Aa, geri zekalı mısın? Sığamıyorsan yapacağın şey şuradan yoluna devam edip nerede lan dinlenme tesisi? Ha, şuradaki dinlenme tesisine çekeceksin. Beyin bedava ya. Bu kadar zorlamayın artık ya. Bak daha burada duruyoruz. Bir tane koyarım abi. Aferin böyle ol ya. Geç sen ne evladım. Sen ne ilerle Volvocu. Hadi Volvocu yürü. Volvocu. Volvocu. Yürü koçum. Sen de yürü Volvocu. Volvocu yürü le. Yürüyün le. Tamam ilerleyelim biz de. Hadi hocam. Trafiği aşmak benden sorulur abi. Trafiği aşmak benden sorulur. Umarım esneme sesleri gelmiyordur. Gecenin geç saatinde çektiğim için uykusuzum. Bir Nescafe içecektim. Evde de kalmamış bu uykumu açsın diye. O da kalmayınca Allah. Adamın ağzına sıçtık, ben size söyleyeyim. İnşallah banlatmaz bizi ya. Sen beni ne yapta soruyorsun? Gerizekalı solla da göreyim. Solladı la, helal olsun. Lan bir de bununla mı uğraşacağız? Ben de bunu sollayacağım ileride. Hadi bak. Ya izle ya da seyret. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yürü lan yürü, kitçi seni. Pislik, ben de seni sollayacağım. Tampon yapıyorum lan sana. Var mı? Hadi bakayım. Sollamaya la bizi, ne olur ne olmaz kardeş. İnşallah arkada ileride beni sollamaz. Sollayanlara gıcık oluyorum seni. Niye solluyorsun ki bu yolda? Sollanacak bir şey yok. Geri zekalı. Öndeki mal. Oo. Salağın gidişe bak. Bize de laf giriyor ha. Minik Skodalı'ya bak. Tanerlerden gidiyor. Artist Skodalı. Biz nereden dönüyoruz? Biz de daha adamın şehrinden dönüyoruz. Ama geç karşıdan gelen yok. Bir şey olmaz ya, zannetmiyorum. Geçmiş olsun hocam. Geçmiş olsun. Bir kişiyi de önümüzden eledik. Yavaş yavaş elene elene gidiyoruz. Bu yolda krallar kalıyor. Burada lanetli yol orlu artık. Ben burada iki kez felç geçirdim. Aa, gerçi ben değil, tır geçirdi anasını satayım. Tır twerk atıyordu şurada arkadaşlar. Görmeniz lazım. Keşke kayıt alsaydım var ya. Hocam niye ilerlemiyor? Vallahi da sollarım size, acımam ha. Buradan bir fiximizi de yazalım arkadaşlar. Fix dedik, devam ediyor.
Hadi bakayım. Ya izle ya da sadece seyret. Evde dur neydi la? Ayağı titreyen gitsin evde çamaşır yıkasın babam. Hadi bakayım. Jettir baba. Lemine lemine hayır. Allah beni de gaza getirdiniz. Ben sollamayacağım, vazgeçtim. Geçsin. Lan mal. Ya mal bunlar. Vallahi yeminle mal ya. Karşıdan gelen ha ağzına sıçıldı mı gerizekalı? Ben de senin önüne geçtim ki. Enayi, gerizekalı, aptal, salak. Vallahi istediğini yaz çekten şu an hiç umurumda bile değil. Ben seni sollayayım mı? Allah sollayamayacağız biz bunu. Geç hadi. Geç hadi la, yürü la. Allah Allah, gıcık herif ya. Sollayamadık, bir frene bas bari, gaza bas, bir şey yap gerizekalı aptal. Ben sana göstereceğim. Buralarda da hiç sollayamayız bu malı ya. Üf, nasıl geçeceğiz ya? Strese soktum ben. Aa, streç filme soktum tövbe. Aklıma başka şeyler sokuyorum. Gerizekalı sen. Oğlum niye taglarına bunlar rec falan yazıyorlar, mal mısın? Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam ya. Tampon yapıyorum sana. Yürü artık ya. Çekmiyor zaten, ben seni sollayıvereyim de bizimki de çek. Lan bizimki yiyor da. Adama tampon yapıyoruz. Baksana abi, tampon tamponumuz. Adama bir lak girse Allah şerefsizim uçarız. Ben size söyleyeyim. Benden söylemesi. Arkadaşlar cumartesi gününe bir video çekmiştim. Saklı olsun, güzel bir videoydu. Onu da editlerken yanlışlıkla silmişim. Cumartesiye paylaşacaktım. Paylaşamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya ben şunu sollayabilir miyim abi ya? Yürü artık ya. Aha arkadaki de bize koydu. Arkada kim var la? Daha deminki arkadaşlar arkada da. Hadi hocam ya. Ha yol kazmış. Ben de niye gerizekalı yine gidemiyorsun. Aha arkadaşlar bura Kara Kamyoncular Derneği arkadaşlar. Kakader bura. Kara Kamyoncular neydi lan? Kara Kamyoncular Kamyoncular Derneği. Neydi lan, unuttum. Ondan işte Recep İvedik'teki var ya, ondan işte arkadaşlar. Bak görüyor musun trafiği? Burada 20 FPS'e kadar düşüyor. Bura bayağı kalabalık oluyor. Saat 9 gibi falan. Ölümüne kalabalık oluyor. İlerle hocam ilerle. Ya ben seni sollarım ya. Geri zekalı ya. Karşıdan gelen yok abi. Ben şunu bir sollayayım abi. Ben şunu da bir sollayayım. Tamam. Çok güzel ya. Budur işte ya. Budur ya. Budur ya. Ben şu pembeliğe de yol vermeyeyim hemen. Geçelim şu kankime de bir SR yazalım. Banlar manlar ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz hocam.
Tamam, bunu da geçti. Trafik neden tıkalı? Hiçbir nedeni yok şu an. Bu mal ne yapıyor? Buraya girmeye çalışıyor. O yüzden mi? Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, açılabilir. Tamam, biz de ilerleyelim. Elektör çakıyoruz. Nasıl satayım, biz ilerleyelim. Hadi bu da dönüyor. Şu da dönsün. Biz de bir gidelim hocam yolumuza. Tamam, bu da geliyor ya. Tamam, biz bunu da sollayalım şurada. Kalkışta alırız biz bunu. Alamayız. Karşıdan gelen var. Lan sen gelmeseydin ben bunu sollayacaktım ama ya. Kalkışta aldıydım ben bunu. Sen niye geliyorsun man mı ya? Üf. Şunu da sürelim bari kamyoneti ya. Şunun videosunu da çekelim. İnşallah bir daha da ban yemeyiz arkadaşlar MP'den. Trucks MP'den. TMP'den. Biz de nasıl alıyorsa virajı. Aa, ebesininkinden alıyoruz virajı. Bas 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 bas. Biz mal böyle mal mal giderken biz bunu sollarız. Hem de ne biçim sollarız biz bunu. Veya sollayamaya da. Ha oğlum, adamdaki laga bak, anasını avradını. Burada FPS de düşüyor. FPS yüksek olsa sollayacağım da. Tamam, biz sollasaydık güzel olacaktı biz bu adamı. Yalnız 112'yi de gördük ya. Biz bunu sollar mıyız lan şurada? Sollarız. Adamla kapışıyoruz. Aa. Arkadaşlar bravo bize. Dur. Ya, soru yazalım mı? Soru kardeşim la. Vallahi ben bir şey yapmadım la. Kardeş la neredesin la? Senin ismin de Davici, he he. Ya ben ondan yapmadım işte ya. SR'ye vallahi SR'ye kanka ya. Ben geçivereyim şuradan. Vallahi bugün çok olaylı bir yol oluyor. Ya la oğlum bir vereceğim mi yol? Alacağım mı? Bir söyle de biz de bilelim la. Kardeşim la ani. Bize çok tehlikeli gidiyoruz bu arada. Bir daha ban yemezsek iyidir yani. İnşallah vermez arkadaş orada. Hatalı sollama yaptık inşallah. Yine yemeyiz ya. Ben ban yemekten sıkıldım artık ama ya. Bu arkadaş niye durmuş burada? Mal mısın? Yok mal değilmiş. Trafikte kalayım. Yok trafikte kal değil. Öndeki kardeşim almış. Tamam. Sıkıntı çözüldü, bulundu, halledildi, üstüne koyuldu işte. Geç hocam, ben de seni bir geçeyim sarılı kardeşim. Ben sarılıyı geçmeyeceğim. Sarılıyı geçince bizi cin çarpıyor abi. Sollayamayız ki zaten. Cin çarpıyor bizi. Her türlü çarpıyor abi bizi. Sollar mıyız lan şurada? Bir bassak gaza. Vallahi da sollarız gibi duruyor. Yok sollayamayız. Yani gaza getirdiğimizde sollayamayacağız. Geç hocam geç. Geç la.
Ring de iğrenç bu arada sarılı, ben sana söyleyeyim. Rizeli selam olsun Rizeli. Lan burada geçebilir miyiz bunu? Geçemeyiz. Adamlar geliyor. Ben bir şurada düzlükte geçecektim ben, bunlar da adamlar geliyordu. Ya abi mal mal fren yap durma ama ya, geri zekalı. Aptal herif ya. Bak bir de kornaya basıyor. Sen kimi öttürüyorsun? Geri zekalı aptal. Arkadaki de sollamaz inşallah. Lan sen ne bir çalışacaksan çalış. Ne biçim tırsın ya. Sinirlendiriyorlar beni akşam akşam ya. Geçeceğim geçeceğim. Vabisi geç. Çabuk geç. 10 saniyem var ha. Arkadaşlar benim de ödev kontrolcüsüyüm şeyde. Bizim sınıfta. Ödevini çıkarmayanlara 10 saniyem var eksi atıyorum diyorum, öyle hallediyoruz bir şekilde. Lan lan yavaş lan. Ben şunu şurada bir düzlükle sokatlayayım ya. Mis gibi olur ben şurada bunlar geçerse. Ama geçemiyoruz biz bunlara burada. İnşallah ban yemeyiz ya. Ya Rabbim ya. Arkadaşlar yorumlara İnşallah ban yemezsin Erdoğan yazın ya. İnşallah yemeyiz abi. Bu mallar niye durmuş burada? Sollarız lan. Kimse de gel. Ya abi ya. Tam sollamaya çıkacağım. Tekeri şöyle yapıyorum. Adam geliyor abi ya. Lan yavaş lan. Ölümüne ölümüne. Ya Sarı sen sollasan ben de sollayacağım. Sen de cesaret çıksa bende de çıkacak ama çıkmıyor maalesef. Çıkmıyor. Alplerde de U dönüşü gibi viraj var anasını. Vay be. Adamların şeridinden dönüyor anasını. Geçeceğim geç. What devrilseydin. Lan keşke devrilseydin de kurtulaydı senden ya. X yazalım. Lan daha 121 saniye varmış. Allah cezanı. Bu kim? Merhaba hocam. İyi dinlenmeler. Basalım basalım lan. Bas lan bas. Bas oğlum. Bu arada arkadaşlar Renault Range D DLC'si gelmiş. Ama ben onu satın almadım. Çünkü gereksiz. Bütün Renault araçları için olsaydı alırdım. Premium, Magnum, Range D. Sadece Range D için olduğu için ben almadım. Evet ben de sollayayım seninle beraber bunu. Ben sollayamayacağım gibi de. Bir yol ver. Yol ver da geçecek daha. Tamam bunu da geçtik. Ana, yavaşla kardeşim lan. Anıyla. Biz chat'i bir açalım mı? Neler dönüyor bakalım. F9'du değil mi chat?
Bunu da kapatalım. Y'ye bakalım chatten. Hiçbir şey yok chatte de zaten. Yazan yok ki chat'e. İnşallah devrilmişsindir sarılı. Cinli perili sarı ya. Sarı da periler var da. Çarptı bizi daha demin. Perili yol ya. Buraya da cinler basmış. Nasıl satayım. Ne biçim yol buraya? Trucks MP'ye gelen. Zaten hep popüler ne lan? Popüler olan yollar hep böyle cinli perili oluyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Kale Duisburg da aynı şekilde. Bir kez de kaç kez kaza falan yapıyorduk. Hatırlıyor musunuz lan? Burada cinli perili oldu. 2 dakikada oldu hem de lan. Alp Dağları'nı çıkardı SC'si. 1.44'te yeniledi. Herkes buraya akın etti virajlı diye. Sonra olanlara bak. Burada cinli perili oldu. Teşekkür ediyoruz SCS burayı da cinli perili her neyse yolu yaptığın için. Çok teşekkür ediyoruz. Yolun da sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Umarım ban yemeyiz bu videodan sonra. Amin. Amin ya Rabbim. Ben dersimi aldım abi. Bir daha ban falan yemem. Perma falan atmazlar inşallah. 3 ay 3 ay. Vallahi dayanamam ya. Krizlere girerim ya. Vallahi de krizlere girerim. Arkadaşlar şu isim etiketleri kapatma nasıl oluyor ya? Bir yorumlara yazabilir misiniz? Merak ediyorum da ondan sordum. Hangi tuş falan. İyi, güzel oldu. Tamam. Güzel durduk hocam. Scania'nın frenle. Deyip Scania'ya geçmem. Daha şurada sollayabilirdik bunu ya. Ama sollayamadık. Neyse, merhaba hocam. Bunun tır da kodlu herhalde. Merhaba merhaba. Heh, bu gitti. Oh, rahatladık. Vallahi da rahatladık ya. Aman Klagenfurt'ta da az bir şeyimiz kaldı. Lan hatta her şeye döndü. Doğru doğru, biz doğru yoldayız. Trade şirketi var arkadaşlar. Çok güzel de bir yol var. Kirkenes Maden gibi. Oraya bir girelim bakalım. Ana inşallah bize ne daha demin görmemiş miydik arkadaşlar. Hızlı kayıt aldı herhalde arkadaş. Çünkü daha demin görmüştük. Bas hocam. Bas lan bas. Az kaldı az. 44. La oğlum. 121 saniye geçtim ki bir fix yazsak. Fix yazalım. Ah tamam. Fix yazdık, oldu bitti olay. Burada Trade şirketi var. Trade ne alaka? Trade şirketi var. Ha, şimdi doğru söylüyorum. Orada videomuzu bitirelim. Gerçekten de Kirkenes Maden gibi çok güzel bir yol arkadaşlar. Hadi hocam, hadi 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 hadi.
Biz şuradan bir dönelim. Ben de döneyim. Skodalı eyvallah. Allah razı olsun da. Yola girince ne biçim titremeye başladı la araç. Tamam. Bas lan bas. Giren eski bir yol. Mübarek. Bas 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 bas. Adama tampon yapıyor. Yürüsene kardeşim ya. Yavaş la yavaş. Mübarek ne gidiyoruz be. Ne gidiyoruz be. Sollayayım mı lan seni? Hadi bakayım. Burada da sollamazsın be. Ha, sollayamayız ki burada biz. Kendimizi bence biz hiç tehlikeye atmayalım. Geç abi sen. Ben sana yol vereyim. Allah razı olsun. Keşke hiç sollamaya çıkmayaydık ya. Şimdi bizi banlattırır manlattırır, Allah korusun. Allah korusun. Allah varsa bozsun. Yazdıysa bozsun. Varsa ne alaka ya. Ben bugün niye bu kadar çok söyleyemiyorum sözleri ya. Herhalde heyecanla. Benim TMP'den bana açıldı ya ondan. İlerle hocam ilerle. Tampon yapıyorum sana ya. Helikopter helikopter yapıyorum ben sana. Yürü artık ama ya. Gerçi ileri yürümüyor. Adam nasıl yürüsün? Ay sesi gelsin şunu şöyle ya. Niye tıkalı buraya, hemen çözüyoruz. Hiçbir şey. Çok basit bir çözüm bulduk gerçekten. Hiçbir şey. Arkamızdan gelen melen yok. Bas hocam. Bas gaza işte, bu sana tas kafa gibi oldu bu da. <clears throat> Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Zaten yavaş yavaş sonuna giriyoruz burada. Giriyoruz ne alaka? Geliyoruz ya. Abi ben niye bugün bu kadar sözleri falan söyleyemiyorum ya? Bunların da, bu adamın da mikserini çalmışlar. Geçmiş olsun hocam. Lan yavaş lan. Yine hasar yaptınız bana lan. Kardeşim tampon tampona gidiyoruz. Yürüyün ama ya. Hadi bakayım. Ah geldik Treat şirketine de. Treat ne alaka? Treto ya. Ah geldik oraya da işte arkadaşlar, o şirkete de. Bundan sonrası no collision zaten. Hemen gelelim şuraya, aracımızı da çekelim. Ya oğlum hiçbir şey görmüyorum ki. Neyse. Burada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Every night we go through the same thing that you want to save it for another. I care all you want.